Anne.
Mert'ciğim, nereye geldik şimdi?
Bundan istiyorum. Bundan. Bundan istiyorum.
Oyuncak top makinesi var burada. Burada sakız makinesi var.
Ben bundan. Ben bundan.
Burada da zıplayan top makinesi var. Mert, hangisini istiyorsun? Evet, oyuncaklı top makinesinden oyuncak istiyor.
Bu.
Şimdi babamız para bozdurmaya gitti. Hangisini gelmesini istersin Mert'ciğim? Ha?
Şu kırmızı.
İçinde sürpriz yumurta değil mi bunlar? Sürpriz oyuncak var içinde.
Evet. Evet.
Evet. Bakalım baba geldi.
Ben bir kere almışım.
2 lira. 2 lira at bakalım içine. Bakalım ne renk top gelecek. Değil mi Mert?
Nasıl oluyor?
Önce orayı çevir. Heh. At şimdi. Onu çevir. Heh, diğerini de at. Diğer parayı da atıyorsun. Evet, bakalım 2 liraya çalışıyormuş bu. Bakalım ne renk top geliyor Mert? Yakala. Kırmızı geldi.
İstediğim.
İstediğin mi geldi? Evet, istediği gelmiş. Aç bakalım içinde ne var?
Açma yeri var mı?
Vardır mutlaka. Bakalım bunların içinden ne oyuncak çıkıyormuş. Aç bakalım ne çıkıyor içinden. Ver. Aman dikkat et düşmesin içindekiler.
Dur şöyle. Açamadım.
Şuraya doğru tut istersen oğlum. Şu tarafa doğru tut.
Açamadım, açılmıyor.
Niye açamadın?
Çok zor. Heh. Ha.
Ne çıktı? Balon çıktı. Bir de şey mi o? Topaç mı ne o? Ah, balon yere düştü. Boş ver, evde var bir sürü. Bu ne?
Hayır, o balonu alacağız.
Topaç.
O balonu alacağız.
Bir de böyle Eva'dan süs çıktı. Ona mı takıyoruz?
Evet.
Tamam, takalım şeyin topun içine koy oğlum. Takarız yine. Şimdi dolaşmaya devam ediyoruz ya.
Taktım herhalde.
Taktın mı?
Bakayım.
Bence böyle değil bu.
Koy.
Neyse koyalım evde.
Ha. Bu da çıkmış.
Onun üstüne yapıştırıyorsun herhalde. Neyse tamam, bakarız. Kapat şimdi, kapat.
Dur şöyle bunu al.
Evet arkadaşlar. Mert kırmızı top aldı. Onu da almayalım oğlum ya. Yere düştü.
Al onu, al al al.
Ama yere düştü balon. İyi, al o zaman. Neyse ben alayım hadi. Koy içine.
Evde yıkayıp şişir.
Tamam, evde yıkar şişiririz. Hadi bakalım.